Çocukken kendini kötü hissettiğinde kiminle konuşurdun? Hatırlıyor musun? Üzüldün, kalbin kırıldı, canın sıkıldı, düştün ve canın yandı. Kiminle paylaşırdın? Çocuklar acı çektiklerinde değil, acı çektiklerinde yalnız kaldıkları zaman travmatize olurlar. Çocukların en büyük travması acı çekerken yalnız kalmaktır. Yanında kimse olmadığında duygusal olarak kendilerinden koparlar. Çocuklarımız fiziksel açıdan değil, yalnız kaldıkları zaman zarar görürler. O yüzden hayatın yorucu akışında çocuklarınıza ayıracağınız en az bir saatlik rutin vaktiniz olsun. Onların yanında olun, oyun oynayın. Onlar için duygusal olarak nasıl bir gün geçirdiklerini dinleyin. Onların açılmış yaralarını sarmaya çalışın. Çünkü sevgi ve ilgi çocuklarınızın duygusal yaralarını sarar. Çünkü temelinde yalnızlık ve sevgisizlik en büyük travma sebebidir.